İyi akşamlar dostlar. Arkadaşlar on altı Aralık iki bin yirmi beş seans bittikten sonra dört tane hisseye tedbir kararı geldi. Hemen bunu belirtelim. Bunların iki tanesi nispeten göreceli olarak arkadaşlar biraz daha ağır olarak karşımıza çıkıyor. İlk önce hafiften başlayalım. Saat arkadaşlar on dokuz elli üçte geldi. Borsa İstanbul A Ş BISTECH pay piyasası alım satım sistemi duyurusu. Pay piyasasında volatilite bazlı tedbir sistemi. Habere bakalım nedir ne değildir. Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca devreye alınan volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında Alka ve Birikim Varlık Yönetimi arkadaşlar. Bakın Alka ve Birikim Varlık Yönetimi payları saat ne diyelim on yedi Aralık pardon on yedi Aralık iki bin yirmi beş tarihi işlemlerden on altı Ocak iki bin yirmi altı tarihi işlemlere kadar açığa satış ve kredi işlemlere konu edilemeyecektir diyor. Ve Alka ile Birikim Varlık Yönetimi'nden sonra diğer haberimizde arkadaşlar on altı Aralık iki bin yirmi beş on dokuz elli beşte geldi bu haberde. Habere bakalım. Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca devreye alınan volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında Dogup, bakın Dogup arkadaşlar ve Seykim, Seyitler Kimya payları on yedi Aralık iki bin yirmi beş tarihinden on altı Ocak iki bin yirmi beş tarihi işlemlere kadar emir paket tedbiri işlem görecektir. Emir paket tedbiri piyasa emri ve piyasadan limit emir girişinin kısıtlanması, emir iptalinin, emir miktarı azaltımı ile emir fiyat kötüleştirmesinin yasaklanması ve emir toplama bilgi yayının kısıtlanması uygulamalarını kapsamaktadır. İlgili payda halihazırda uygulanmakta olan ve V B T S kapsamında önceki aşama tanımlanan tedbirler de, yani açığa satış ve kredi işlem yasağı ile brüt takas tedbirleri de emir paket tedbirinin uygulandığı süre boyunca devam edecektir. Bakın arkadaşlar bu iki hisseye emir verirken iki defa düşün, iptal edemiyorsunuz emirlerinizi, kötüleştiremiyorsunuz arkadaşlar, haberiniz olsun. Sonra yandım anam demeyin. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.